Tayvan depremi çip sektöründe bir kriz korkusuna neden oldu. yirmi beş yılın en büyük depreminin yaşandığı ülkede çip şirketleri fabrikaları boşalttı. Üretimin aksaması halinde ise küresel ekonomide sorunlar yaşanabileceği belirtiliyor.
Fabrikalar şalter indirdi. Çipte yeni kriz korkusu başladı. Tayvan son yirmi beş yılın en büyük depremini yaşadı. yedi virgül dört büyüklüğündeki deprem nedeniyle oluşabilecek tsunamiler için uyarı yapıldı. Dünyadaki çip üretiminin yaklaşık yüzde doksanını elinde bulunduran Tayvan'da yaşanan deprem kriz endişelerini yeniden gündeme getirdi. Teknoloji endüstrisi başta olmak üzere küresel ekonomide sorunlar ortaya çıkabileceği ifade edildi. Önde gelen çip üreticileri deprem nedeniyle fabrikalarını boşalttı. T S M C bazı tesislerini tahliye ettiğini duyurdu. Açıklama sonrası şirketin hisseleri yüzde ikiye yakın düşüş kaydetti. T S M C, Apple ve Nvidia gibi teknoloji devlerine çip tedarik ediyor. Diğer çip üreticisi United Microelectronics de bazı tesislerindeki üretimi durdurdu. Çip tedarikinde yaşanabilecek aksaklık nedeniyle elektronikte üretimin yavaşlayabileceği ifade edildi. Aynı zamanda yapay zeka alanındaki çalışmalarında sekteye uğrayabileceği belirtildi. Yapay zeka, akıllı telefon ve elektrikli araç gibi birçok sektör gelişmiş çiplere ihtiyaç duyuyor.